Ve herkes huzursuz. İntihar edenler, bağıran, çağıran, ağlayanlar, açlıktan ölenler. Bu kadar perişanlığın yaşanması yerine Resulullah'ın sözünü tutup İttihat-ı İslam'ı yerine getirseler, Allah'ın, Kur'an'ın emrini yerine getirseler konu bitecek.
İnşallah.
Habire para toplayalım. Tamam, bizim bir vatandaşımız bir aileden Somali'ye para verdiler. Adam mesela ne verebilir? Bir orta boy bir aile. 1 milyar diyelim. 1 milyar toplar ki çok zor verebilir.
Evet.
1 milyar. Somali'deki insanların 2 günlük ihtiyacı, yani orada iki insanın 2 günlük ihtiyacı en fazla. Yetmez o para. Adamların bir tek yemek değil ki ihtiyacı. Üstü başı da var. Sağlık hizmetleri var. Hiçbir şey, milyonlarca insan var orada. Hangi birine vereceksin sen parayı? Ve yetmiyor bak, dünyanın her yerine göre yine yetmez.
İnşallah.
Yani taşıma suyla değirmen dönmez derler. Ama Türk İslam Birliği olduğunda zibil gibi akar. Para da akar, mal da akar, yiyecek de akar, ihtiyaç maddeleri de akar ve konu kökünden hallolur. Peygamberimiz bunun yolunun bu olduğunu söylüyor. Mehdiyet devrinde bu olacak diyor. Yok biz peygamberden daha iyi biliriz diyenler bak bu durumu meydana getiriyorlar. Ve çok sıkıntılı, zor bir ortam meydana geliyor. Bunu uzatmaya gerek yok. Türk İslam Birliği'ni oluşturup konu kökünden halletmek lazım.